Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Bu içerik en çok istenilen içerikti. Benim de başıma geldiği için ben de sürekli böyle neyle çıkartabilirim diye sizler için bakıyordum. Elimde de daha önce paylaştığım bir ürün vardı. Amway'in ürünü. Birçok lekede mama olmuş veyahut da işte böyle leke olmuş, sararma olmuş. Bunların hepsini göstermiştim sizlere. Yani lekelerde nasıl etki ediyor diye yarım saatte hepsini çıkartıyor. Öncelikle ben Amway'in satışını yapmıyorum. Amway'i sizler gibi tüketici olarak daha uygunu alabilmek için kayıt oldum. Arkadaşım yapıyor. Hatta genelde zaten o dönüş yapıyor. Çünkü benim hiçbir bilgim yok bu Amway ile ilgili. Sadece işte dediğim gibi ben daha uyguna alabilmek için böyle kayıt oldum. Yani istediğiniz ürünleri bu aralar gerçekten almakta zorluk çekiyorum. Yani herkes zorlanıyordur. Ama gerçekten her şeyin fiyatı çok pahalı. yirmi sekiz liraya aldığım Roxy deterjan geçen gün eşim aldı. yetmiş liraya gelmiş fiyatı. Gözlerim açıldı gerçekten. Yani çocuklara artık böyle şey düşünüyorum. Hani ayrı bir deterjan almasak mı diye düşünüyorum. Çünkü normal kullandığımız deterjan fiyatları da çok pahalı. Bunu da gerçekten söylemeden geçemeyeceğim. Ben de neyse odur. O ürünü alıp dener misin? Sürekli ürün denememle ilgili söyleniyor. Ben de almak istiyorum. Alamadığım için de üzülüyorum. Bu aralar gerçekten böyle ürün almakta zorlanıyorum. Bunu daha önce paylaşmıştım. Her cins kumaş beyazlatıcı. Bunu soranlar olmuş bana, renkli, beyaz fark eder mi? Hiç fark etmez. Vallahi kaç aydır kullanıyorum ben bunu hiç bilmiyorum. Ama renkli çamaşırlarda da normal beyaz çamaşırlarda da etkisi oluyor. Yine ben ayrıntılı anlatacağım sizlere. Çünkü izlemeyenler olabilir o videoyu. Şöyle de bir tişörtüm var. Şimdi makineye atıyorsunuz beyazları. Genelde zaten hep böyle açık renklerde olur bu. Genelde de bunu zaten soranlar oluyor. Beyaz tişörtüm işte içine renkli atmışım makinenin boyandı diye. Benim de şu baskıları, şu tişörtümü bakın. Şöyle göstereceğim sizlere. Her tarafında var. Her tarafı olmuş. Makinede yıkama aşamasında niye yapıyorlar bu tişörtleri böyle bilmiyorum. Yani baskı yapıyorsanız bari bulaşmasın. Gitti güzelim tişörtüm. Kaç aydır bununla uğraşıyorum. Aklıma da şu geldi. Eşimin de sarı tişörtü vardı. O sarı tişörtün de şu yapmış, bu boyamış. Ondan dolayı onda denedim. Etkisi oldu. Bunu da göstereyim sizlere. Linkini bırakırım. Kayıt olmak isteyen, daha uygun almak isteyen oradan alabilir. Yani benim gibi yapabilirsiniz. Şu ışıktan tam net belli olmuyor ama göstereceğim sizlere. Şöyle bir geçelim de bunu bir Düzeltelim. Şöyle bakın. Genelde zaten tişörtlerde ya böyle hani lacivert, bordo bu tarz şeyler olduğu zaman ve <laughs> genelde boya olduğu zaman bunlar tişörtleri boyuyor ya da beyazların içine böyle işte çorap morap kaçtığı zaman böyle leke leke olmasına sebep oluyor. Bakın lekelerini tam net göstereyim. Her tarafında var. Yani bu böyle kalmış herhalde. Her tarafını boyamış. Bu tişörtümü de çok seviyorum. Ay vallahi çok üzülmüştüm. Şöyle gördüğünüz gibi her tarafında var. Her yerinde. Yani bulaşmış bulaşmış durmuş bu. Şimdi bakın bunu kaç aydır kullanıyorum. Az az konuluyor. Şu kadar. Bütün çamaşırlarıma koyuyorum. Yani bizim çocukların, genelde çocuklarınkilerini daha fazla koyuyorum. Makinede mesela ben bunu koyup yaptım. Yıkama aşamasında başka çamaşırlarla çok olduğu için böyle etki etmiyor. Bunun bir tane topu varmış. Böyle kaynar suyu döküyorsunuz. Makinenin ortasına yerleştiriyorsunuz. Onunla daha güzel oluyormuş ama ben o topundan almadım. Bundan bir tane daha aldığım zaman o topundan da bakacağım. Öyle de etkisine bakacağım. Ama ben dediğim gibi etkisini nasıl aldım? Şöyle bir leğenin içine şunu şu şekilde koyuyorsunuz. Musluktan akan sıcak suyla olmuyor. Bunu daha önce de söylemiştim sizlere. Yine söylüyorum. Musluktan akan o kaynak su gibi etki etmiyor, çıkartmıyor. Yani bu ürünü kullanıp da etkisini almayanlar varsa ondan dolayı olmuyor. Çünkü ben ne lekeler çıkarttım bu Amway her cins kumaş beyazlatıcısıyla. Vallahi anlatamam. Çocuğun çıt çıtlı bodylerindeki her türlü mama, neler neler. Yani bana çocukları için soranlar var ya, rahatlıkla alabilirsiniz. Zararlı değil. Çocuklara zararlı bir şey yok. Çünkü benim çocukların alerjisi var, yapsaydı yapardı. Kaç aydır kullanıyorum. Şimdi kettle'da ben su ısıttım. Kaynamış su olacak dediğim gibi. Kayıt olarak aldığım için daha uygun oluyor. Diğer türlü mesela Trendyol'dan aldığın zaman daha önce de söylemiştim. Amway'in garanti kapsamına girmiyor. Beğenmediğiniz zaman doksan gün iade süresi var. Yani beğenmediğiniz ürünü iade edebiliyorsunuz. O avantajı var ama başka yerlerden aldığınız zaman o avantajlardan yararlanamıyormuşsunuz. Çünkü o şekilde bilgi verildi bana. O şekilde söyleyeyim sizlere. Daha önce de söylemiştim, yine söyleyeyim. Şöyle mesela on gram diyor ya. Benim şuradan patlak bu. Ben on gramdan biraz daha fazla koyuyorum. Hiçbir zararı yok. Bir de bu böyle şey, kumaşı kaygan kumaşlardan, öyle söyleyeyim. Şimdi bunu böyle, şimdi şunları değdirmemeye çalışacağım. Yine boyamasın diye. Yarım saat bekletiyorum. Hiç ovma falan hiçbir şey yok. Biraz bol koyacağım. Yani bol dediğimde yirmi gram olsun. O kadar bol yani. Öyle bol. Onun harcı değil. Suyu koyalım. Kaynamış suyu. Suyu göstereyim bakın. Bu şekildeyken etki ediyor. Hani böyle kaynama olacak. Kaynama olmazsa etkisi olmuyor. Bunu şimdi bunun üstüne koyacağım.
Tişörtlere kaynar su bir şey yapmıyor, merak etmeyin. Çünkü eşimin de aynı böyle bu tarzda kumaşı. Onlar çünkü boyanıyor. Böyle. Şu şekilde koydum. Yarım saat bekletiyorum su ılınana kadar, hani o, o şekilde söyleyeyim, elim girecek kadar. Baktınız ki çok böyle inatçı bir leke, daha fazla da bekletebilirsiniz. Mesela bazı arkadaşlar akşamdan batırıp sabah makineye atıyormuş. Yine oluyormuş. Ben bunları makineye de atmıyorum. Yani bu şekilde zaten etkisi oluyor. Şunlar şunları boyamasın. Tamam. Böyle bunu bekletiyoruz. Sonra sonucu bakacağız beraber. Şimdi iki dakika oldu daha. Çok sıcak su, dokunamıyorum o yüzden. iki dakikada şuradaki lekeleri çıkarttı. Arkadaki lekelerin rengi bayağı açıldı. Onu da göstermeden geçemeyeceğim sizlere. Ama ben daha da temiz olması açısından yarım saati tamamlayacağım. Yani gördüğünüz gibi her türlü ne boyandıysa tişörtünüzde herhangi böyle saç boyası dışında bütün o boyalarda etkili oluyor. Yani çamaşırın kendi kendine boyaması veyahut da renkli çamaşırın boyamasıyla oluşmuş lekeler. Boyayı denedim ama saç boyasını denemedim. Yani saç boyasında oksidan olduğu için açıyor mesela. Onu onda etki etmez büyük ihtimalle de. Ama bu, bakın bunda etki bu şekilde. Tişörtümü kurtardım. Yarım saat oldu sanırım. Hiçbir şey yapmadım, sadece beklettim. İkinci dakikada gösterdim. Buralardaki bakayım. Her tarafı çıkmış sanırım. Evet. Allah'ım çok mutluyum. Ben bunu bu boyadı diye düşündüm ama acaba bu bunu boyamadı da başka bir şey mi boyadı bu tişörtleri? Şu an onu düşünüyorum. Yani bu kadar kaynar su döktüm. Bu bir şey yapmadıysa Allah Allah. Çok enteresan. Güzelce şurada hiç çitelemeden sadece böyle yıkayacağım. Sonra durulayacağım. Başka deterjanla yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Hani kokusunu değiştirmek açısından, ama kokusu hiç böyle rahatsız edici bir koku değil. Güzel bir kokusu var. Bir daha bir daha bakayım ben buna. Çıkmış çıkmış. Havalanınca göstereceğim zaten sizlere. Bu tişörtüm çabuk havalanıyor. Bunda sadece çamaşır için değil, yani ev içinde, mutfakta da hani bir kişi sormuş, arkadaşım dönüş yapmış. Bulaşık makinesinde konur mu diye bu her cins kumaş beyazlatıcı. Çok az bir şey konuluyormuş sanırım. Makineye de konuluyormuş. Yorumlarda gördüm, ben de bilmiyordum. Ha, sapsarı su çıktı. Vallahi tişörtü de temiz zannediyoruz. Ilık suyla şöyle bir güzel durulayım ben bunu. Sararmış çaydanlık, işte cezve vesaire. Ben halıda falan da yaptım. Halı lekesinde denedim. Yine aynı şekilde böyle sıcak suyla, külle yaptım. Onları da çıkarttı. Onları da söyleyebilirim sizlere. Denediğim yerleri zaten bir önceki videomda makine falan yapmıştım.
Şöyle şuraya değdirmeden göstereyim. Bakın şuralarında vardı. Buralarında vardı. Arkaları şu kısmında vardı. Şu sırt kısmında vardı. Her tarafında vardı. Havalansın. Gerçi ıslakta daha çok belli olur. Ama şöyle gördüğünüz gibi hepsi çıkmış. Gördüğünüz gibi bu baskılara da bir şey yapmadı bu kaynar su. Ben dedim onları falan kaldıracak ama yok, yapmadı. Havalansın, sonra sonucu göstereyim size. Tişört iyice havalandı. Sonucunu göstereyim. Zaten sonuç ortadaydı da ben biliyorsunuz hem ıslak şekilde görmenizi hem de kuru şekilde görmenizi istiyorum. Net bir şekilde sonuç olsun diye. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Yakından tutacağım. Şuralarında şu tarz, yani şunların sanki boyaması gibi geldi bana ama valla sıcak suyu dökünce de boyamadı. Çok enteresan bir şekilde. Şu an ona şaşırıyorum. Acaba başka bir şey mi makinenin içinde boyadı diye. Bakın şu alt kısımları. Buralarda her tarafında vardı. Şurası ense kısmı. Burada da vardı. Bir de şurada vardı. Burada da gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı. Valla bu şekilde hani sevdiğiniz şeyler bazen ister istemez ne kadar dikkat etseniz de böyle makinenin içinde bazen kalıyor. Yani öncesinden kalıyor ya da sonrasında çamaşırları atarken yanına renkli bir şey kaçabiliyor. O yüzden ister istemez böyle kıyafetler boyanabiliyor. Evinizde olması gereken bir ürün. Yine göstereyim. Daha önce de göstermiştim. Bakın ürün bu. Şu şekilde arkası her cins kumaş beyazlatıcı. Çocuğu olan, çocuğu olmayan, yani çamaşırda kullanın, ister temizlik açısından kullanın, mutfakta kullanın. Yani kullanım alanı çok fazla. Ben şu ana kadar çıkartamadığım leke olmadı. Çıkartamadığım leke olmuş olsaydı onu da söylerdim sizlere. Yarım saatte ben etkiyi aldım. Ama dediğim gibi kaynar suyla etki ediyor. Normal çeşmeden akan sıcak suyla etkisi neredeyse yok gibi. Yani ona dikkat edin. Eğer ki siz de ürünü alıp denerseniz, denediğiniz zaman da inşallah benim gibi çok memnun kalırsınız. Bittiği zaman ben tekrar alacağım. Çünkü dediğim gibi çocuklar ister istemez leke yapıyor, bulaştırıyor, üstüne koyuyor, yapıyorlar bir şeyler. Sürekli böyle leke çıkarıcı almaktansa, çünkü o kadar çok leke çıkarıcı denedim ki anlatamam. Bunda da denedim, olmadı. Sonuç bunda bu şekilde. Umarım işinize fazlasıyla yarar. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.